Evet, yine bir başkanımız yanımızda. Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Cengiz Karaağaç, Çüngüş Yeniköylüyüm. İstanbul'da yaşıyorum. Bizim Esenler'de Çüngüş Çermiğin kurucu dernek başkanıyım. Federasyonumuzun da başkan vekilliğini yapıyorum.
Ne güzel. Bugün de buraya bağ bozumu etkinliği için geldiniz. Yarın yapılacak Çüngüş'te, değil mi? Peki neler düşünüyorsunuz etkinlikle alakalı?
Biz çok umutluyuz. Geçen yıl geldik, birinci festivalimizi yaptık.
Evet.
Bu yıl ikinci bir festivalimiz olacak. Daha etkili bir festival olacağını düşünüyorum. Tabii biz bu arada 3-4 tane araçla geldik. Esenler Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi ve Güngören Belediyesi'nin katkılarıyla araç bize verdiler. Onların vermiş olduğu araçlardan dolayı onlara da teşekkür ediyorum buradan. Bizim derdimiz gerçek anlamıyla memleketimiz Diyarbakır ve özellikle Çüngüş ilçemiz için ne kadar faydalı olabiliriz, nasıl fayda gösterebiliriz? Amacımız budur. Artı en azından Çüngüş'ümüzün bugüne kadar tanıtılmamış tarihi yerleri, coğrafi olarak tarihi yerlerini, kültürel yerlerini, güzel yerlerini tüm dünyaya tanıtmaktır.
Bizim aracılığımızla, değil mi? Medya bu konuda çok önemli. Su TV Haber'de sizin bence dünyaya açılan kapınız. Sevgili Abdullah Demirkıran sizler için böyle bir kanal açtı ve Diyarbakır'a dair her şeyi, tarihini, kültürünü, sanatını, doğasını, her şeyini yansıtıyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Zaten Abdullah Demirkıran'ı konuşmadan olmaz. Gerçek anlamıyla bunu yürekten söylüyorum. Abdullah Demirkıran bizim için bir markadır. Su TV'nin varlığıyla da tüm dünyaya bizi tanıtıyor burada. Keşke Abdullah Demirkıran gibi çoğu sayıda böyle bizi medyaya veya sponsor olarak aynı zamanda hem medyayı getiriyor buraya ekibiyle birlikte, sanatçılarıyla birlikte, bir de kendi katkılarıyla, özellikle maddi katkılarıyla buraya destek veriyor.
Evet.
Yani bu anlamda ne kadar teşekkür etsek azdır ve Çüngüş halkı ne kadar teşekkür etse az görüyorum ben kendi adıma.
Evet.
Sizlere, sanatçı arkadaşlarımıza, Su TV'ye, özellikle Abdullah Demirkıran'a yürekten teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.